Çok adamla geldi Fenerbahçe Bursaspor ceza sahasında.
Gol olur ön direk.
Yakın direk ve gol!
Klasik Gökhan golü.
Gökhan Gönül attı golü. 10. dakikada Fenerbahçe Bursa'da öne geçti. Yine bir ön direk çalışması, yine gol.
Şimdi burada tabii Şener'in tecrübesizliği ortaya çıkıyor. Onun bölgesinden gol oldu. Şener burada dağıldı anladığım kadarıyla. Yani bunu muhakkak ki konuşulmuştur bu. Muhakkak konuşulmuştur Bursaspor soyunma odasında ilk direk organizasyonları. Ama neticede gol oldu. Güzel bir organizasyondu. Şimdi oyunun senaryosu tekrar değişebilir. Fenerbahçe misyonunu değiştirebilir saha içindeki. Bursaspor tabii maçı kurtarmak adına, kazanmak adına tekrar riskler alacaktır.
Çok da şık bir vuruş yapmış Gökhan Gönül.
Evet, Gökhan Gönül ama o işi alışkanlık haline getirdi. Demek ki çok çalışıyorlar.
Fenerbahçe 10. dakikada 1-0 öne geçti. Son derece keyifli, tempolu başlayan mücadelede Sarı lacivertli takım 1-0 önde. 10. dakikada Gökhan'ın kaydettiği golle değerli futbol severler, sevgili ATV izleyenleri.
Ayağını yüksek kaldırdı diye herhalde.
Selçuk muhtemelen Selçuk orada yerde kalmıştı. Yunus Yıldırım oyunu devam ettirdi. Bir kez daha korner şimdi kale sahasında Selçuk karşıladı. Şener. Şener'in ortası. Musa. Musa dönerek vurdu, bir direk daha. İkinci hamle ve gol. Pinto. Bursaspor golü Pinto ile vurdu. Baskı golü getirdi.
Maalesef işte biraz evvel konuştuğumuz gibi kaybedilen toplar.
59. dakikada Pinto ile golü buldu. Bursaspor takımı beraberliği yakaladı. İşte golün oluşumu. Direkten geri gelen topta Pinto sadece topu boş kaleye yuvarladı ve skora dengeyi getirdi. Burada golde Musa'nın payını da teslim etmek lazım. Bir hatalı pas, top ağlara gidiyor. İnanılmaz bir hata. Gökhan'la Mert arasındaki anlaşmazlık Bursaspor'a ikinci golü getirdi. Beklenmedik bir anda büyük bir hata Fenerbahçe savunmasından. Mert ileri çıkmıştı. Gökhan topa dokundu. Anlaşmazlık Bursaspor'a üstünlük sayısını getirdi.
İşte pozisyon bu. Scott Carson yolladı topu ileri doğru. Gökhan geriye doğru döndü. Kalecisine bir geri pası verme düşüncesindeydi. Kaleci Mert de ileri çıkmıştı. İşte burada bu anlaşmazlık ve büyük hata Bursaspor'u 1-0 yenik durumdan 2-1'lik üstünlüğe taşıdı. Değerli izleyenler, karşılaşmanın 70. dakikasında Bekir'le oynadı. 78. dakika Mehmet'ten Gökhan'a. Şimdi Kuyt hareketlendi, offside yok. Dirk Kuyt ceza sahasında iki Fenerbahçeli. Musa Sow'a doğru. Musa ters bir vuruş ve gol. Bu kez hata Bursaspor savunmasından ve skora yeniden denge geldi. Bursa'da gol yağmuru da devam ediyor. Şimdi durum 2-2 değerli futbol severler.
Çok güzel bir atak oldu bu. İyi de top ortaladı. Kuyt çok talihsiz bir şekilde Şener'e çarptı herhalde top döndükten sonra. Beraberlik golü oldu. Ama ben şurada şunu söylemek istiyorum. Sow ve Christian'ın oyuna katkıları olumlu yönde biraz oldukça fazla oldu. Tabii yani çok kaliteli oyuncular Fenerbahçe'nin olumlu futboluna son dakikalarda katkı sağladılar.
Musa Sow vurdu. Şener'e çarpan top Bursaspor ağlarına gitti. Ve Fener, sevgili futbol severler, tam 4 gol var Bursa'da Atatürk Stadı'nda. Şimdi Christian Baroni. 4'e 4 geliyor Fenerbahçe. Baroni Musa Sow'a doğru. Offside yok. Musa Sow biraz açısı daraldı. Ortasını yaptı Musa Sow. Christian Baroni ve gol! Goller ard arda geliyor. Fenerbahçe öne geçti Bursa'da. 80. dakika Christian Baroni.
Şimdi tabii bir tanesi servis yaptı, bir tanesi de golü attı. Hakikaten burada kendi futbolculuklarının kalitelerini de gösterdiler. Topu kazandı, pas attı. Arkadan Sow ona tekrar atağa katıldı ve ikram yaptı, gol oldu. Güzel bir ataktı.
5 gol var geride kalan bölümde. Bu arada Semih Şentürk Fenerbahçe'de sarı kart gördü. Gol.
Zannediyorum orada sahaya atılan yabancı maddeler vardı.
Evet.
Onlarla ilgili bir uyarıda bulundu hakeme.
İtirazları vardı.
Evet, itirazları oldu.
Bir şeyler söyledi orada.
Evet.
O diyalog beraberinde o kartı getirdi.